Adamları bir kez yendik de ikinci kez
Hayırlısı beyler.
zorlayabilir. Ha bu leşler rematch'a gelmiş de biz bunları öperiz yani. <laughs> Yansıyorum bro ya.
Kanka guardları farklı.
Aynı la. Aynı aynı.
Nasıl lan? İşte Sacramento forması yok muydu adamın?
Aynı adam.
Evet.
Değiştirdi formayı.
Hmm.
Onun farklısı değil mi? Aynı adam.
Bu, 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 bu bekliyordu çünkü. İsmi falan da aynı. Bak slasher hep.
Tamam kanka, sakin ol kanka. Tamam.
Ardından.
Kanka ne yap?
Kardeşim ben böyle biliyorsun. Ben manyak bir adamım yani.
Evet.
Abi şu lütfen şu park layup paketlerini değiştirsinler yani.
Beyler ben şutumu Harden yapayım mı?
Yap kanka, bence sen alışıksın ona da adamın solak mı?
Ha, sağlak ya.
Gerçi fark etmez, release'ine alışıksan zaten.
Oy lan ben nasıl almadım?
O- Oy kanka aynı adam değil bence. Ben de ben de ben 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 o adamın şut attığını hatırlamıyorum.
Ay kaleye basayım keşke ya, pardon.
Allah.
Kanka o
Kanka.
Ama beyler. Kusura bakmayın. <laughs> Oha.
Bu atmıyordu ama önceki.
Dünya bu atı atam atam kanka bence önceki değil bu at, o atamıyordu.
Bu o adam mı la bu? <laughs>
Laziness.
Ah. Eyvallah.
Oy çok iyi çok iyi.
İşte, işte buna takım oyunu deniliyor beyler.
Tın tırın tırın tırın. Tsubasa. Ne yapıyorsun?
Enerjim gitti ya la.
Uf.
O nasıl oradan geçti abi? Kareye spamladım ben.
Ulan bodyledi çünkü orada.
Öyle bir steal yok abisi.
Oo.
Oy, Floater Game Strong ha.
<laughs> Çok iyi yalnız. Nasıl yaptın lan? A- aşağı mı yaptın?
Kanka şey benim layup package'ımdan dolayı öyle atıyor.
Ha.
Oy. Oy.
Get your weak ass out of here.
Ey. Hadi be.
Ah be, tam böyle takım oyunu. Ana.
<laughs>
Ah be ya.
Yok öyle bir şey.
Ebesin ki beyler. Lan bir pas versen içeri direkt Oo. Sikti.
Kanka onu Ekrem'e verdiğim anda adam yetişiyor oraya nedense içeriye pas indirdiğimiz anda. Gerçi o zaman da sen boş kalırdın da.
Ver lan topu.
Yine sakin sakin.
Lan ne yaptı?
Oh. <laughs>
Oy.
Kanka onu nasıl yaptın?
Kanka ben biliyorum manyağım.
Ya garip bir kart yemin ediyorum.
Ona pas verecek bak Kares. Ne bak vermedi.
Bir, bir daha çalarım ya topunu. Cix. Az kalsın kamerayı değiştiriyordu.
<laughs> Kamara.
<laughs>
Kamarayı mı değiştirdi?
Kamara.
Oy. Ya leş leş oynuyor, bakar
Atamaz.
Ha.
mısın şuna ya?
Ah.
Oğlum benim bu adamın önünde kalmam lazım sürekli rebound almam.
Ana. Oğlum adam adam Kevin Love build'ı açmış oluyor ya.
Evet.
Ah be.
Oy. Adama laf ettik.
Evet.
Kanka orada
Tsubasa blok koydu.
Evet.
fake verdi. Fake.
Kanka ama Kevin Love lockdown değil ki, bu adam lockdown.
Ee, Love'ın savunması leştir oğlum. Verme kanka, verme.
Ve Tan belki şey yapardı orada.
Yok atamadım, adam içeriği kolluyor.
Hadi.
Atma kanka. Şey bak. Aynısı Tan'a pas ver, tamam.
Tamam.
<laughs> Ekrem atın oğlum siz ya, yiyebilirler.
Nerede ekleme. Dünyaya ver.
Sen gel kanka bana. Abi nasıl çaldı onu?
Eyvallah.
Chase down.
Abi
Oy.
Oo.
nereye zıpladı ya? Yanlış tarafa zıplıyordu. Bir anda kamera değişince ayarlayamadık.
Abi niye geç kaldı, kaldı o kadar ya? Atmadı abi, atmadı, yemin ederim atmadı. Böyle çalarım ha topunu.
At. Kanka at.
Kanka atsana ya. Tamam gel bana, gel bana.
Kanka ben dışarı gidiyordum valla.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Oha.
Beyler ben de siz, siz rahatta kalın beyler.
Oğlum duan tuttu mu?
<laughs>
Merhaba.
Bak orada ben olsam direkt Ali'yi gömmüştüm ha.
Evet evet.
Tabii oğlum.
Bu adamın court vision'ı leş. Sadece kendi oynuyor.
Nasıl?
Evet oğlum. Tam bir Efekan. <laughs>
Aa, kanka atamayacağım. Of.
Oğlum panyalı mı atıyorsun sen bunları dünya?
Kanka köşeden panel at atar yani.
Ha? Hayır oğlum neden panya?
O şey tarafından. Oy.
Uy.
Oh. Ah.
Tamam. Abi Team Take uğraştı. <laughs> Evet.
Evet kanka.
Nasıl açtın abi?
Slasher'la.
Beyler sıçtık. <laughs>
Beyler top çıkarırken dikkat edelim mi?
Güç lazım, güç lazım. Sen gel bana, gel bana.
Lan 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 yanlış kişiye verdim.
<laughs>
Yanlış kişiye verdim ya.
Allah'ım.
Topu tutamıyorum ki amına.
Oha!
Kanka! Faul yok mu?
Oha! Faul lan!
Faul yok mu?
Lan faul!
Oha! Lan kalkamadım hala.
Oğlum faul!
Kanka bu ne lan?
Oğlum faul var lan!
<laughs> Kanka.
Oğlum çok saçma. Çok saçma. Cidden çok saçma. Faul var orada.
Sikeceğim böyle oyunu ya. Ey. Ey.
Oğlum adam Post Malone'a benziyor lan.
Ey.
Abi ya.
Ya kanka öyle bir şey yok bu arada ya. Öyle bir yani öyle bir kolpa. Ben hayatımda görmedim.
Adam.
Ben iki K Support'a yazıyorum abi. Böyle bir şey mi olur? Oyuna o kadar yirmi iki lira verdik.
Vallahi kanka.
Tabii oğlum.